Herkese merhabalar. Ben Metin Koca. Bugün sizler için Gönen'e 20 kilometre mesafede, hemen Denizkent'e 4-4,5 kilometre mesafede, şirin bir köyümüzde köy içi toplam 800 metrekare arsa alanına sahip 140 metrekare iki katlı bir köy evimizin tanıtımı için geldik. Evimiz daha yeni yapılıyor. Anahtar teslim teslim edilecek. Yan villayı da aynı kişi yaptı. Yan villa şu an yeni sahibini buldu. O bitti, teslim edildi. Bu da inşallah 1,5 ay içinde teslim edilecek. Gelin hep beraber yerimizi gezelim. Evet. Aynı şu yan villada olduğu gibi bu villamızda da bir giriş kapısı olacak. Köyümüz yaklaşık 40-50 hanelik bir köy. Denize çok yakın. 4,5 kilometre. Rahat rahat gidip gelebileceğiniz çok temiz bir havaya sahip bir köyümüz. Mantolaması yapılmış. Merkezi sistem, ısıtma sistemine sahip. Burada tabii hepsi peyzajı yapılacak. Şöyle binamıza girmeden önce bakın yan tarafta kat kaloriferi falan döşenmiş. Bacası çıkmış. Yani şehirden hiçbir eksiği yok. Artık yeni dönemde, yeni konjonktürde diyelim. Depremlerden sonra özellikle insanlar büyük binaları tercih etmiyor. Müstakil yaşam, artık herkesin arabası var. Buradan Gönen'e gidip gelmek, yani 15 dakikada Gönen'desiniz. 10 dakikada Sarıköy'desiniz. Sarıköy de çok yakın, büyük bir beldemiz. Okulların hepsi var. İlk, orta, lise, sağlık ocağının olduğu bir yer. Hakeza deniz çok yakın. Yani arabanıza bindiniz, hemen 10 dakika sürmeden denizdesiniz. Oradan buraya geliyorsunuz. Bakın evimizin iki cephesi bitmiş. Bir cephesinde de daha mantolama işlemi yapılmış, bir mineralle sıvası kalmış. Çok güzel bir bahçesi var. 800 metrekare demiştik. Ya bahçenizin meyve ağaçlarını ekebilirsiniz. Ondan sonra sebze yetiştirebilirsiniz. Bakın burası kalorifer odası. Binanın yanında.
Kat kaloriferimiz konacak. Anahtar teslim demiştik. Şurada foseptik kuyumuz var. Köyün kanalizasyon sistemine var. Ona bağlı ama gene de her ihtimale karşı yapılmış. Burada girişimiz var. Binamıza girdik. Burada mutfağımız olacak. Alçı işlemleri üst katlarda devam ediyor. Burası da binamızın ana giriş kapısı olacak. Hemen burada gene bir odamız var. Burada bir odamız var. Alt katta iki odamız, bir mutfağımız, bir tane de tuvaletimiz var. Tuvalet banyomuz. Merdiven altı gene kiler olarak kullanılabilir. Geniş bir alana sahip. Üst kata doğru çıkıyorum. Merdivenlerimiz yine rahat. Üst katta ustalarımız çalışıyor. Fazla rahatsız etmeden. Şurada yine girdiğimiz zaman burada yine bir banyomuz var. Şu an alçı çekiliyor. Kolay gelsin ustam. Evet, burada ebeveyn yatak odamız var. Gayet geniş. Ebeveyn banyosu olarak bu bölge dizayn edilmiş. Burada ebeveyn yatak odamız. Şu an inşaat da devam ettiği için bir taraftan bakın petek kalorifer boruları döşenmiş. Şöyle ebeveyn yatak odamızın şöyle manzarasını göstereyim sizlere. Köyümüzün hemen girişinde zaten. Evet, alt katta iki oda ve bir mutfağımız vardı. Üst katta da yine 3 odamız var. Burası salon olarak da kullanılabilir. Alt katta salon olarak kullanılabilir. Bakın burada da balkonumuz var. Evet. Pimapenleri yakında takılacak. Hemen alçı işlemi bittikten sonra Huzur dolu bir köy. Sessiz, sakin bir köy. Köyümüzün yolu da asfalt. Bakalım bu güzel yerimiz kime nasip olacak diyoruz. Lütfen videonun altındaki beğenme ve abone ol tuşuna basmayı unutmayınız. Size drone görüntülerine köyümüzü göstereceğiz, yerimizi göstereceğiz. Drone görüntülerine baş başa bırakıyorum. Sağlıcakla.